Merhaba değerli Dikiş Makinecim sayfası takipçileri. Kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda kara makinalarda nakış yapılır mı, yapılmaz mı? Yapılırsa nasıl yapılır? Veya kara nakış, e, kara makinede yapılan nakışlar hangileridir, nasıl yapılır? Onunla ilgili e, kısa bir video yapacağız. Şimdi bildiğiniz üzere ben hobi amaçlı olarak kara makinaları alıyorum. Bakımını yapıyorum, tamirini yapıyorum. E, Facebook, Letgo veyahut farklı sitelerden satışa sunuyorum uygun fiyatlı olarak. Şimdi bazen alıcılar mesaj atıyor. Diyorlar ki makine nakış yapıyor mu? Yani şimdi makine kullanmasını biliyor musunuz? Ya öğreneceğim diyorlar. İşte ben nakış yapması, yapmak istiyorum. Şimdi şöyle bir şey var. Makinalar nakış yapar. Eskiden e, annelerimiz, nenelerimiz, daha ileriki yaştaki insanlar hem dikişlerini hem nakışlarını, bütün çeyizlerini bu makinalarda yaparlardı. Ben e, daha önce makine sattığım e, seksen yaşında bir teyzemiz geldi buraya. Eve bile zor çıktı. Dedi ki ben yetmiş yılımı bu makinenin başında harcadım. Bütün torunlarımın hepsinin e, çeyizlerini bu kara makinalarda yaptım. Daha önce bir videomuzda kara makine nakışa nasıl alınır, nasıl nakış yapılır, nakış ayarına nasıl alınır, nakış sistemine nasıl geçilir bir video yapmıştık. Şöyle bir e, sıradan kumaşın üzerine böyle bir çiçek çizip makineyi nakış pozisyonuna alıp şöyle deneme amaçlı bir tane nakış yapmıştık. Şimdi bizimki e, biz nakış ustası değiliz e, ama nakış ustalarımız var. Sayfamızı, kanalımızı takip eden e, Yasemin Öğütücü ablamız var. E, Gülseren ablamız var. Onlardan da aldığımız bilgiler ışığında kara makinalarda kum işi, e, Japon işi, Çin işi, e, beyaz iş, e, dolgu nakışı, e, sim sırma, Maraş sim sırma gibi nakışlar yapılıyor. Daha fazla nakışlar da yapılıyor da şimdi aklımıza bunlar geliyor. E, bunlardan bahsederken de e, yan tarafta nakış videolarımız da gelecek. Ekranda göreceksiniz. Yasemin ablamızın nakış e, videolarıdır. Şimdi biz makinaları, kara makinaları nakışa nasıl alıyorduk? Öncelikle bu ayağı söküyorduk. Ee, şu dişliği indirme düğmesi budur. Bunu da aşağı indiriyorduk. Adım sıklık ayarını tam ortaya alıyorduk. Makina nakışa hazır vaziyete geliyordu. Yani altına kasnağı aldığınız zaman nakış yapmaya başlayabilirdiniz. Yani bunu daha önceki videolarımızda göstermiştik. Şimdi tekrar gösteriyorum ki e, kara makinalarda nakış yapılır mı diye soran ablalarımız bilsin. Kara makinede nakış yapılıyor.
Şimdi onların demek istediği şu, ben onları da anlıyorum. İlk defa başlayacağım. Ben bu kadar ince işin içine giremem. Yani ben istiyorum ki şuradan flash belleği takayım, modelimi yükleyeyim, makine kendi yapsın. Böyle bir şey istiyorsanız sanayi tipi olur veyahut bilgisayarlı elektronik yeni çıkan son sistem makinalardan alırsınız. İstediğinizi yüklersiniz. Flash bellekle mi artık çalıştırıyorsunuz? Farklı bir sistemi mi var? Onu ben bilmiyorum. Onu alırsınız. Ama şimdi hiç dikişle alakanız yok. Kara makinede nakış yapmak istiyorum. İşte diyorum ki nakış kursu görenler bu makinede nakış yapabilir. E o zaman kalsın. E tabii ki kalsın. Yani sonra bizi her gün arayıp ya makineyi aldım nakış yapmıyor diye e, bize de sormayın. Yani kara makinede nakış bu şekil oluyor. Ya bu şekil ayarını alıyoruz. Şimdi bu makinede kara makinedir. Farklı bir renktedir. Bunda da sistem aynıdır. Ayağı sökeceksiniz. Şuradan dişliği şu düğmeden, bununki burada, aşağı indiriyorsunuz. Adım sıklık çubuğunu da buraya getiriyorsunuz. Ee, bu da nakışa böyle ayarlanıyor. Bunda da istediğiniz nakışı yapabilirsiniz. Şimdi gelelim, burada yüz yıllık bir makine var. Bunu da getirdik. Bunu getirmemizin sebebi, şimdi bunda dişliği indirip kaldıran düğme yok. Daha önceki videolarda da söylemiştim. Bu makinenin dişli indirme düğmesi şurada alttadır. Aşağı in. Odakla o düğmeyi. Şu, şurayı gevşetip dişliği düşürdükten sonra tekrar sıkıyorsunuz. Dişli düşüyor. Şimdi bu makinede, bu çok eski Amerikan ve yüz yıllık makinalarda, e, bugün özellikle bir abonemiz bize hatırlattı bunu. Ya nakış için bir e, parça vardı, plaka vardı diye. O plakayı göstereceğim. Bu makinayı da o yüzden getirdim. O plaka, bu plaka üstünde Shimenko U S A, Amerikan yapımı bir parça. Şimdi ablalar e, dişliği düşürüp kaldırmak o vidadan zor gelirse diye adamlar böyle bir plaka geliştirmiş. Çok eski makinaların üzerinde bulunuyor bu plaka. Şu plakayı şuraya taktığınızda makinanın dişliğiyle bağlantısı kesiliyor. Artı kasnak nakışında, sallama kasnak nakışı yapıyorsunuz ya. E, o nakışı yaparken de e, kumaşın zıplamasını da önlüyor. Artı nakış yaparken şu tansiyon gergi telinin mutlaka olması gerekiyor. E, tansiyon hocalar, şey, dikiş nakış kursu hocalarımız özellikle söylüyor. Nakış yaparken şu ipi yarım santim kadar iğneye gelirken rahatlattığı için şu tansiyon gergi teli olsun istiyorlar. Bu plakayı da o bize bu plakayı hatırlatan abonemize hediye edeceğiz. Kendisi İstanbul'da oturuyormuş. Ee, dediğim gibi kara makinalarda nakış oluyor. Ee, yan tarafta videoda görüyorsunuz.
Maraş işi, sim sırma, ondan sonra delikli iş, beyaz iş, kum işi, hepsinin hem görsellerini hem de videolarını e, Yasemin ablamızın e, sayfasından aldığımız videolarla paylaşacağız. Şu an e, ben konuşurken onlar da yanda görünecek sürekli. Yasemin ablamız Ankara'da e, bu işi yapıyor. E, eğer ki sipariş falan vermek isteyen olursa da Instagram hesabının linkini de videonun açıklamasına ekleyeceğim. Ulaşmak isteyenler Yasemin ablamıza ulaşabilirler. Evet. Şimdi e, bu nakışları gösterelim size. Bu örtü, bu yüz yıllık makinamızın örtüsü. Eşimin çeyizinde yaptığı nakış. Şu da mutfak güneşliği perdesi. Bunlar da nakış. Bunlar hep kara makinede yapılmış. Tabi bu güneşlikleri çok uzun süre kullandığımız için kumaşı biraz solmuş. Ama nakışlar capcanlı. Hala gördüğünüz gibi. Bu şekilde yani kara makinalarda nakış oluyor. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Hayırlı günler.